Tarım Analiz'e hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Her çarşamba olduğu gibi karşınızdayız. Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Dolayısıyla dini vecibesini yerine getirmek isteyen vatandaşların da hem dernek ve vakıflar vesilesiyle, yoluyla hem serbest piyasada kurban pazarlarından hayvan alımlarıyla ilgili süreç başladı, hareketlendi diyebiliriz. Tabii bu cümleyi cümlenin altını dolduracağız. Gerçekten hareketlendi mi, talep tarafı nasıl onu konuşacağız ama bu sene tabii fiyatlar çok gündeme geliyor. Arz tarafı zaten hayvancılıkta çok konuştuğumuz bir konuydu ki kurban tarafına da yansıyor ister istemez. Tabii bir de talep, vatandaşın azalan alım gücüyle beraber. Bu konuları biraz konuşacağız. Piyasayı geçen yıla göre şöyle biraz karşılaştıracağız ki önümüzdeki dönemde kırmızı et piyasasında bizi nasıl bir tablo bekliyor? Belki onun da sinyallerini sizlerle paylaşmış oluruz bu vesileyle. İki değerli konuğumla birlikteyiz bugün. Ercan Aras, Kayseri Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı programımıza eşlik edecek. Ankara stüdyomuzdan da Ankara Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Hasan Kılıç bizimle birlikte olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk İrfan Bey.
Teşekkür ederim katıldığınız için öncelikle. Ercan Bey, sizinle başlayalım istiyorum. Şimdi genel manada piyasayı yakından takip ediyorsunuz.
Evet.
Türkiye'nin farklı bölgelerinde iletişim halindesiniz. Bu sene nasıl bir kurbanlık piyasası var? Talep tarafında seyir nasıl?
İrfan Bey, öncelikle çok teşekkür ediyorum bizi yayına davet ettiğiniz için. Şimdi kurbanlık talebi, tabii kurbanlık yeteri derecede ülkemizde var, mevcut bulunmakta. Bizim üreticilerimiz bir yıl boyunca bu talebi yerine getirebilmek için beslediler, ürettiler. Bu son günlere kadar getirdiler. Yani yeteri derecede kurbanlık var. Fakat satış kısmına geldiğimiz zaman maalesef işte ülkemizde bir enflasyonist bir dönemden geçtiğimiz için fiyatların biraz yüksek olmasından dolayı şu anda satışlarda yaklaşık olarak %20 ile 30 civarında bir düşüş gözlenmekte. Artı olarak da bu satışları etkileyen diğer bir faktör de şudur. Tabii fiyatların biraz yüksek görünmesi, insanların ekonomide sıkıntı çektiğinden dolayı vakıfların da bu işte biraz daha fiyatları çok düşük açıklamaları, yani yurt dışında 4300 lira, yurt içinde 11.750 lira gibi bir fiyat açıklamaları insanları biraz daha bu yöne gitmeye başladı.
Maalesef üreticimiz de o yüzden şu anda yaklaşık olarak %20-30 civarında kendi ürettikleri hayvanları satamamaktadır. Satışta bir düşüklük görünmektedir.
Peki vakıfların fiyatının düşüşündeki etken ne?
Tabii,
Yani daha düşük olmasının özellikle içeriden mi mal tedarik ediliyor vakıf ve dernekler, yoksa Et ve Süt Kurumu'nun biz yani hem besilik hem kasaplık canlı hayvan ithal ettiğini biliyoruz. Hatta karkas et ithal ettiğini biliyoruz. Yoksa biraz ithalat etkisiyle mi fiyatlar orada düşük?
evet. Yani şu anda aslında Et ve Süt Kurumu çok aşırı şekilde piyasaya hem karkas et hem kasaplık hem de besilik hayvan pompalamaktadır. Ve bundan dolayı da tabii vakıflar buradan da almaktadırlar. Yani Et Süt Kurumu'nun getirdiği bu yurt dışından gelen işte Güney Amerika'dan gelen Angus dediğimiz hayvanlardan temin ettiler %80'ini ve bundan dolayı da iç piyasadan talep etmediler. Bunun da artı olarak da 11.000 lira, 11.750 lira, yurt dışı da 4.300 lira. Tabii biz üreticiler olarak da yani bunun niye bu kadar düşük açıklandığını da biz anlayamıyoruz. Yani 4300 lira, yani kurbanlık demek nedir? Kurban dini vecibesini yerine getiren insanlar demektir. Yani burada insanlar bu dini vecibelerini yerine getirmek için gidip kurbanın başında durup hayvanını kesmesi lazım. Ama maalesef vakıflar da bunu dejenere etmektedirler. Çünkü 11.300 lira piyasadan yüklü miktarda hisse toplayıp bunun ne tür ne şekilde kestikleri de muamma. Yani bunun da aslında denetlenmesi lazım. Biz biliyoruz bazı vakıflar bunu paraya çeviriyor, bazı vakıflar bunu dağıtmıyor. Yani kurbanın amacı dağıtılmasıdır ama biz buna şahidiz, biz bunu da biliyoruz. Çoğu kurban kesen vakıfların çoğu bunu paraya döndürmektedirler. Peki bunu kendi hisse sahiplerine şunu söylüyorlar mı acaba? Ya biz sizin hisselerinizi alıyoruz ama bunu paraya çeviriyoruz, başka yerlerde kullanıyoruz. Bunun rızası var mı? Belki fetva olarak verebilirler bunun kurbanlığın bu şekilde olmasını ama hisse sahiplerinin buna rızası var mı? Bu da muamma. Diğer taraftan da ülkemize çok aşırı şekilde yurt dışından şu anda kasaplık, besilik, ithalat girmekte.
Peki.
Üreticimizin elinde böyle giderse mal kalır ve üreticimiz gerçekten çok büyük sıkıntılara girer İrfan Bey. Çünkü sebebi...
Peki Hasan Bey'e de şimdi söz vereceğim ama bir şey daha soracağım size.
Evet.
Sonra Hasan Bey'e döneceğim.
Buyurun.
Şimdi dediniz yani kurbanlık hayvan arzında bir sıkıntımız yok diye. Şimdi burada ithalatın etkisi var.
Evet.
Talep zayıf, vatandaşın alım gücü düştüğü için ki biz bunu son 2-3 yıldır konuşuyoruz. Yani her sene talebin düşük olduğunu, daha da gerilediğini biliyoruz. Şimdi eğer geçtiğimiz daha önceki yıllardaki talep olsa Arz talebi karşılar mıydı? Yani mevcut hayvan varlığımız kurbanlığa yeter miydi?
Ya karşılardı. Bakın İrfan Bey,
Karşılardı, ona rağmen karşılardı.
yıllık yaklaşık olarak 1 milyon büyükbaş, 3 milyon da küçükbaş hayvan kesilmekte ülkemizde. Bizim yani bundan çok fazla şekilde bizim hayvanımız var. Küçük başımız da var, büyük başımız var. Sırf üreticinin elindeki hayvan zarar etsin diye bu şekilde bir yol izlendi sanki. Üreticimizin elinde mal kalsın. Yani bu şekilde bir piyasaya bir giriş yapıldı. Üreticimiz de gerçekten şu anda çok mağdur kaldı. Elinde mallar kalacak ve bayramdan sonra düşük fiyata, ucuz fiyata mallarını kestirecekler, satacaklar. Bu da üreticimizin bir dahaki seneye veya daha önce sonraki senelerde bu üretimi yapar mı? Yani zarar eden insan bir daha bu ticareti yapar mı? Onu da düşünmek lazım.
Peki Hasan Bey, size döneyim. Küçükbaş tarafında kurbanlık piyasası, sizin gözleminiz, sahadan gelen bilgiler ne yönde? Sadece Ankara ve civarı için sormuyorum. Çünkü dediğim gibi sizler Türkiye'nin dört bir tarafıyla iletişim halindesiniz birlikler olarak. Orada tablo nasıl?
Tekrar merhaba İrfan Bey, iyi yayınlar diliyorum. Şimdi küçük başta hani yine şeyden, bu ülkemizin genel ekonomik sorunlarından kaynaklı bir durgunluk var. Hatta fiyatlar kurbanlık başlangıcında 280-300 canlı ağırlıktan şu anda 220'lere kadar inmiş durumda. Yani %30'luk bir fiyat indirimi, fiyatlar geri çekmiş durumda.
Kurban pazarlarında mı düşüş var?
Ama şeye nazaran büyük pazarlarda büyük başa nazaran küçük baş biraz daha şeye göre hareketli. Ama geçen yıllara göre her yıl biraz daha durgunlaşıyor. Küçük başın da tabii en büyük şeyi yine bu marketlerdeki bu fiyat şeyleri, verilen fiyatlar. Geçen gün de konuşmuştuk. 12 kilogram canlı ağırlık diye yazıyor, alt yazı geçiyor. Şimdi 12 kilogram canlı ağırlık olan bir hayvanın 25 kilogram şeyi vardır. Yani canlılığı var. 12 kilogram karkası varsa pardon.
Randımandan yola çıkarak.
25 kilogram canlı ağırlık. Yani 25 kilogram canlı ağırlık bir kuzunun da kuzusudur. Yani kesilmesi neredeyse yasak diyebileceğimiz bir şeydir. Yani bir kaynak hebasıdır. Yani 45 kilogramın altında bir küçük baş kesimi bence yasak olmalı. Yani 20-22 karkas yapmalı. Bu bir hayvan bir yılda bir sefer doğum yapar. Bir sefer bir kuzu alabiliyorsunuz. Bu marketler tabii bunu engelliyor. Bir de tabii biliyoruz yani ülkemizin ekonomik gerçekliği sürekli olarak bir şey var, gelir düşüklüğü var. Ama maliyetler arttığı için de fiyatlar tabii bu maliyetlere göre bazen yükseliyor ki bir küçük başta da bu çok bariz ve son bir yılda %100'ün üzerinde arttı. Sayılarla ilgili tabii orada Sayın Başkan sayıları söyledi ama ben hep her yayında da söylüyorum. Bu sayıların doğruluğu yani tartışılır. Çünkü Kurban Bayramı'nda bu hayvan herkesin kendi sistemde işletmesinde hayvanların silinmesi cezaya tabi. Daha önce bildirim yapmadığı için. Kurban vesilesiyle gidiyor, işte kurbanda sattım diye çıkış yapıyor. O kurbanda satıldı diye çıkış yapılan bütün rakamlar işte kurbanlık, piyasaya sürülen kurbanlık ya da kesilen kurbanlık diye geçiyor.
O yüzden orada tabii bir muammalık var. Yani o çok gerçeği yansıtmıyor. Ülkemizin şu gerçekliği var. Sürekli olarak bu kurban kesimleri düşüyor. Bu bağışlar bağış sistemine doğru gidiyor. Tabii insanlar uğraşmak da istemiyor. Ama bağış sisteminde de çok düzgün giden bir yöntem olmadığını düşünüyorum.
Hı.
Biraz önce verdiğim örnekten dolayı. Yani siz 25 kilogram kurban diye satamazsınız. Yani dini vecibeden öte hani milli kaynak olarak bile diyemezsiniz. Ya ben 25 kilo bir kuzu kestim ya da bir hayvan kestim. Bana şey geliyor yani gerçekçi gelmiyor.
Peki şunu da merak ediyorum. Şimdi dediniz ya talepte bir zayıflık var ama görece küçük baş tarafı büyük başa göre daha hareketli. Şimdi hisse bedelleri büyük başta da çünkü tabii yerli ırkın fiyatı değişebiliyor, melez ırkın değişebiliyor. Yani 220 kiloluk bir hayvanla 600 kiloluk bir hayvan ya da daha yukarısının fiyatları bambaşka. Dolayısıyla hani 80 bin liraya da belki hayvan bulabilirsiniz. Büyükbaş için konuşuyorum. 120 bin, 160 bine de vardır, 250 bin liraya da vardır. Şimdi hisse bedeli de biraz büyük başta arttığı için büyük baştan küçük başa, yani daha önceki yıllarda büyükbaş kesip de bu sene fiyatlardan dolayı küçük başa kayış da var mı?
Evet, onu söyleyecektim. Yani normalde aslında küçükbaşın fiyatları her zaman şeyin üstünde olur.
Hisse bedeli olarak büyük baştan
Büyükbaşın üstünde olurdu karkas fiyatları. Son 2 yıldır Türkiye'de çok enteresan bir durum.
bu sene farklı.
Küçükbaşın karkas fiyatları büyükbaş karkas fiyatlarının altında seyrediyor. Dolayısıyla büyükbaş çok pahalı. Büyükbaşın şu anda bir hisse bedeli bazı yerlerde 27-30 bin lirayken işte şu anda bir küçükbaş kesimi 12-15 arasında değişiyor. Hatta belki bugünlerde 10'a kadar düşer. Bu ucuzluktan kaynaklı olarak da bir de 7 hisse bedeli, işte bazen 7 kişi bir araya gelme şeyi var, durumu var. 7 kişi bir araya gelemiyor. 5 kişilik kesmeye kalktığında yine pahalıya mal oluyor kişi başı. Ondan kaynaklı olarak biraz daha küçük başa bir kayış var ama genel anlamda bir durgunluk, yani çok bariz bir durgunluk var. Yani Türkiye'nin, ben geçen sefer de söylediğim gibi tekrar ediyorum, Türkiye'nin hayvan varlıkları bu gerçek, bu söylediğimiz rakamlarla gerçekliği yansıtmıyor. Ve Türkiye'nin sadece talep daralmasından, yani kişilerin et yiyememesinden, et alamamasından kaynaklı olarak arzımız varmış gibi gözüküyor.
Hı hı.
Buna rağmen de hani ithalat yapıyoruz, yetmiyor. Çok ciddi bir damızlık kesimimiz var. Bu damızlık kesimi engellenmedikçe uzun vadede gerçekten Türkiye'nin bu et krizinin çözülme imkanı yok.
Evet. Ya ben de çünkü onu gözlemliyorum. Evet, arz talebi karşılıyor gibi gözüküyor ama alım gücü zayıflayıp talep düştüğü için arzdaki daralma perdeleniyor aslında. Ben böyle okuyorum. Tabii ki farklı yorumlar.
Evet, tamamen talep daralması varmış gibi gözüküyor.
Evet. Ercan Bey, peki şimdi bu bahsettiğiniz tablo, Hasan Bey de 3 aşağı 5 yukarı benzer trendten bahsediyor küçük baş tarafı içinde. Bu bize bayram sonrası Nasıl bir kırmızı et piyasasını gösterir? Yani nasıl bir fiyat hareketi bekleyelim? Genel itibariyle bir 4-5 hafta sakin seyreder. Çünkü buzdolaplarında, difrizlerde et stoğu vardır hanelerin ama o bittikten sonra özellikle sonbahara doğru girerken ya da kışa doğru, yıl sonuna doğru kırmızı et fiyatlarında, karkas et fiyatlarında nasıl bir bu arz talebi ve alım gücünde hesaba katarak nasıl bir seyir bekliyorsunuz?
Şimdi İrfan Bey, aslında şu konuya da bir dakika gireyim ben. Şimdi aslında bizim şu anda izlenilen yol şu. Yani bizim insanlarımızın kültür şekli de değişti. Yani kurbanlık alım şekli de değişti. İnsanlarda şöyle bir algı oluşmaya başladı. Çünkü bu vakıflar ve diğer kurumlar düşük fiyat açıklayınca insanlar şunu düşünüyor. Ya diyor, ben oraya bağışımı yaparım, tatile giderim. Böyle bir kültür de oluşmaya başladı. Bu da direkt olarak hayvan alımında, yani düşüşünde piyasada bir düşüklük oluşmaya başladı. Yani bu da bir etki olmaya başladı. Aslında bizim kültürümüzde direkt hayvanımızı kesip dağıtmak, ailemize, çevremize dağıtmaktır. Bu bir yardımlaşma ibadetidir. Bunun yapılması lazım. Sizin konunuza geldiğimiz zaman emin olun şu anda yani eğer bu şekilde et ve süt kurumu içeriye bu kadar kasaplık ve ithal et getirirse fiyatlarda bir düşüş olur. Yani aslında biz fiyatın çok yüksek olmasını istemiyoruz. Yani et fiyatlarının çok aşırılara gitmesini istemiyoruz. Ama et fiyatlarının çok düşmesini de istemiyoruz. Çünkü öbür tarafta bir maliyet var. Yani bizim üreticilerimizin bir maliyeti var. Bir besilik dana alım fiyatı var. Çünkü eğer biz ucuz üretsek et süt kurumu zaten bize dışarıdan getirdiği besilik hayvanları ucuza vermiyor ki biz ucuza mal edelim. Biz eğer bize ucuza verirse zaten biz ucuza mal ederiz. Ama et süt kurumu direkt olarak canlı kilogram 195-200 TL arasında bize veriyor ve zaten biz maliyet beslediğimiz zaman maliyetimiz yaklaşık olarak 350-400 bin liraları buluyor. Biz etin fiyatının 350 ile 400 bin lira aralığında durmasını istiyoruz. Ama dezenflasyon dönemine girmiş olmamız etin fiyatının eksiye gitmesi demek değildir. Yerinde sahip enflasyona göre gitmesi demektir. Eğer böyle giderse üreticimiz ayakta kalır. Böyle gitmezse üreticimiz ne yapar? Dişi hayvanlarını keser, elindeki hayvanları keser ve bir daha da dönüş olmaz. Yerli hayvana da talep azalır ve yerli hayvanımıza gün geçtikçe düşer. Ama şu anda yani biraz seviyeyi kısması lazım, ithalatı kısması lazım, belli bir oranda gelmesi lazım. Üreticimizin de ayakta durması lazım. Yoksa üreticimiz yani yurt dışından gelen etinen, hayvanla rekabet etme şansı yok, imkanı yok. Şimdi Kurban Bayramı'ndan sonra üreticimizin elinde çok yüksek oranda hayvan kalacak. Bunun kesilmesi için de mezbanelere gidecekler ve ucuz fiyata satacaklar. Geriye dönüşte hayvan alemde Derken bu sefer ESK'dan gelen hayvanlar çok yüksek, 200 TL. Bunu besleyeyim tekrar kesim derken 350-400 TL'ye mal edecekler. Yani insanlar artık zararı göz önüne alamazlar. Para kazanmaları lazım. Bunun için de bir program yapması lazım devletimizin. Bu program çerçevesinde hem üreticimizin kazanması lazım hem de piyasada bir etin olması lazım. Yani biz bir kıtlık olsun, ette bir kara borsa olsun, kesinlikle buna biz karşıyız. Belli oranda hem üreticimiz kaybetmeyecek hem de tüketicimiz ucuz fiyata ete ulaşmış olacak efendim.
Hasan Bey, siz nasıl bir piyasa öngörüyorsunuz? Mevcut şartlar devam ederse ESK'nın ithalatı, alım gücünün zayıflığı, talepteki zayıflık keza. Ama bir taraftan da tabii turizm sezonuyla beraber hareketlenen bir piyasa da var. Onu da unutmayalım. Turist tarafı açısından söylüyorum.
Şimdi
Nasıl bir en azından...
her kurbandan sonra bir ay, evet.
Buyurun.
Her kurbandan sonra bir, bir buçuk ay bir durgunluk yaşanır. Yani bu insanların biraz o dönemde her tarafa bir şekilde et ulaşıyor. Bu dini vecibelerden kaynaklı da et dağıtılır, edilir. İnsanlar orada biraz bir tüketimini yaptığı için, alamayanlar için söylüyorum, genelde kısıtlı et tüketenler. Dolayısıyla bu da piyasayı etkiliyor. Bir, bir buçuk ay bir durgunluk oluşur. Bu muhakkak fiyatlara da yansır bu durgunluk. Ondan sonra tabii ülkemizin turizm şeyine bağlı. Turizmin de bildiğimiz kadarıyla alanımız değil ama hani duyumlarımızda ve yaşantı içinde gördüğümüz, işte gittiğimiz lokantalarda falan baktığımızda çevre ülkelerden daha pahalı olduğu bir şey var, gerçeği var. O yüzden her yılki turizmin olup olmayacağı, talebin olup olmayacağı belirsiz. Eğer turizm talebi olursa çabuk toparlar. Çünkü Türkiye'nin yaklaşık 20 milyona yakın turist gelip gidiyor ülkemize. Bunların bir tüketimi olacaktır. Bu fiyatlara yansır. Ama yine üstüne basa basa söylüyorum. Bizim var olan hayvan varlığımız bu kadar değil. Yine şeyin bağlı, bakanlığın ithalatına bağlı. Eğer ithalatı biraz durdurduğunda fiyatlar yine yükselişe geçecektir. Bunun önü tutulamaz. Fakat bu sürdürülebilir değil. Yani siz sürekli işte fiyatı baskılayarak bir dahakine daha fazla, hani bir gaz sıkışması olur da siz sıkıştırdıkça bu sefer patladığında daha fazla hasar yaratır ya. Biz aslında bu yöntemi deniyoruz. Yani sadece gazı sıkıştırıyoruz, sonra ikinci bir daha fazla patlıyor. Yani biz acilen bununla ilgili mutlaka programlı bir üretim şekli, üretim arttıracak şekilde bakanlığımızla beraber üretici birliklerin bir program dahilinde hayvan sayılarımızı nasıl üretim arttırırız? İşte sorunlarımız belli. Örneğin küçük başta, burada da yeri gelmişken söyleyeyim, bakıcı çoban sorunu birinci sorun haline geldi. Yani bir bakıcının maliyeti hayvana yedirilen yemin üstünde şu anda. Normalde bütün işletmelerde, mühendislikte bize bu öğretilirdi. Bir hayvancılığın giderinin %70'i yemdir. Kesif yem ve işte kaba yemle beraber yemdir diye. Şu anda küçük başta çoban gideri, bakıcı gideri yemin önüne geçmiş durumda. Ve şu anda damızlıklar kesime gitmekte. Artık işin sorun boyutundan kriz boyutuna doğru gitmekte ve bunun için ben de yetkilileri buradan gerçekten uyarıyorum. Gerçekten çok zor bir durumda çiftçimiz.
Yani çoban ve bakıcı yok. Ülke içinden tedarik edilemiyor bu. Ve mutlaka mutlaka şu anda bir çözüm yolu bulunması gerekir. Bunun da ayaklarının işte İçişleri Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı'nın ortak çalışmasıyla çözüleceğini daha önce yaptığımız temaslarda öğrendik. Yani bu kurumlara seslenmek istiyoruz yetiştirici adına.
Şu anda ortalama bir çoban şu anda ortalama bir çoban maliyeti ya da maaşı ne kadar?
Yani 35'ten başlıyor, 40 kadar geliyor ama yani bunun yeme içmesi bir kişinin yani gıda masrafı 10 bin lirayı geçiyor neredeyse. Bir de hazır yiyecek genelde bu tür şeylerde kullanılıyor.
Yani yeme, içme, konaklama, işletmeye ya da çiftlik sahibine
Evet. 50 bin liraya neredeyse 50 bin liraya patlıyor yani. Bir kişinin bir aylık gideri 50 bin.
bir çoban maaşı.
Bu da bu kişinin de bakacağı en fazla 200 başlık bir sürü ya da 200-250 başlık bir sürü olur.
Anlıyorum. Peki bundan dolayı bu işçilik sorunu
Yani bu sorunun tekrar tekrar sizin aracınızla söylemek istiyorum. Yetkililerin bununla mutlaka ilgilenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yetiştiricilerimizden gelen bütün talep de bu.
bu küçükbaş tarafında özellikle hani daha zor olduğu için bakımı büyükbaşa göre aile işletmelerinde kopuş, çıkış, üretimden çıkış var mı? Hem işçi bulmak hem maliyet yüksek hem de istikrarsız piyasa.
Şu anda fiyat biraz yükseldi. İşte Mart ayından itibaren hatta Şubat'ta başladı fiyat yükselişleri. Ondan sonra biraz kuzusu alınan, kuzu yetiştirip satan bütün eşlerin damızlığını şu anda kesime gönderiyor. 10 bin lira yaklaşık bir toptan topluyor şeyde bir damızlığın kesimi 10 bin liraya yaklaştırıyor. Zaten piyasada şu anda kurbanda da 10 ile 15 arasında kurban satıyor yetiştiricilerimiz.
Evet.
Bir kısmı bunu pazara sürmüş durumda. Şu anda pazarlarda dolaşırsanız görürsünüz damızlıklar da vardır pazarda. Tabii hemen şey denir yani sonra işte damızlığın kesimi yasak deniyor ama hani düve de var. O büyük başta da onu da görüyoruz. Düve de var. Fakat canlı bir hayvan siz elinize tutamazsınız. Yani yasak demekle yasak olmuyor. Yani yasak dediğinizde gelin buyurun yemini verin derler size karşı bakıcısı ya da işte o şeyin hayvanın sahibi.
Tabii, tabii. Doğru.
Yani traktör değil garaja çekesiniz, araba değil garaja çekip anahtarı stop etseniz.
Evet.
Yani bu farklı bir durum. O yüzden mutlaka ve mutlaka bu çözümün, bu sorunun çözülmesi gerekiyor.
Peki.
Şeye gidiyoruz yani hayvancılık olarak gerçekten krize gidiyoruz.
Son cümleyi alayım. Peki. En azından bu cümleyle de bitirmiş olalım. Çok teşekkür ediyorum uyarı niteliğinde. Bugün Kurban Bayramı öncesinde hem kurbanlık piyasasını biraz konuşalım, aktaralım. Hem de sonrasında kırmızı et piyasasında fiyatlarının nasıl seyredebileceği riskler ve olası yansımalarını size aktarmaya çalıştık. Kayseri Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı Ercan Aras ve Ankara Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Hasan Kılıç'la birlikte. Hepinize şimdiden güzel bir Kurban Bayramı diliyorum. Mübarek olsun. Bayram sonrasında tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.